Bugün yanımda Gülüm var.
<laughs> Merhaba. Dedim bu çocuktan olmaz kesinlikle.
Neden? Serseri çünkü. İşte bunların hepsi taktik beyler. Öğrenin bunları. Şu an kaydediyor ama.
Evet.
sekizinci saniyeden sonra cortluyor normalde. Herkese merhaba de.
Merhaba.
Selamlar.
<laughs> Aşkım benim. Hadi gidelim. Şu kamerayı da başlatalım.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Seni bekliyorum.
Bugün günlerden ne?
Cumartesi.
Ayın kaçı?
Konuş artık.
İki mi? Bir, bir.
Bir.
Bir Kasım.
Yani
Yani.
ilişkimizin on birinci ayı. Ya sen ne kadar
<laughs>
odun bir insansın.
Allah'ım ya. Geçen ay da böyle dedin mi?
<laughs> Geçen ayda dedim.
İlk, ilk kez bugün söylüyorsun.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi birinci yılına ise de. Bir dakika, nasıl bineceğimi unuttum. <laughs> Şuna basıyorum.
Dur bekle. Bekle. Tamam şimdi.
Dur. <laughs> Düzelttim.
Eldiven iyi oldu mu?
Oldu.
Güzel. Merhaba motorcu kardeşlerim. Yepyeni bir vlog ile karşınızdayım. Bugün yanımda Gülüm var.
<laughs> Merhaba.
Merhaba, ismi de Gül. Hem Gülüm hem Gül.
Evet.
Bu kadar.
Bu kadar.
Tam Gül'le on bir aydır sevgiliyiz arkadaşlar. Nasıl tanıştığımıza kısaca değinecek olursak, aynı iş yerinde çalışıyorduk. Ben askere gitmeden önce Gül'ü görmüştüm. Dedim ki askerden geleyim, ben bu kızı bulacağım.
Tam benlik.
Ekim'in sonunda askerden geldim ve gerekli işlemlere başladım. Hatırlıyor musun? Ekim'in sonunda geldim ve şans eseri benim işim senin yanına düştü.
Evet, çok şans eseri yani. Nasıl oldu ben de anlamadım.
Allah'ın işi işte.
İnandım ağa. Allah senden razı olsun.
Kalktım geldim yanına, değil mi? Ondan sonra dedim ki ya sana ulaşmam gerekirse bana bir telefon numaranı ver.
Evet.
Bak sen çakala.
Ben de saf saf numaramı verdim.
<laughs> Sonra Instagram'da sana baktım, arkadaşlarına baktım. Bir tane ortak arkadaş bulup gittim onunla konuştum. Ağzından bilgi alamadım ama ağzı sıkıymış.
Ee, sonra
Sonra dedim ki yapacak bir şey yok. Mecbur Instagram'dan ekleyeceğiz. Ki ekledim de. Sen de sağ olsun hemen geri döndün.
<laughs> ben de zaten <laughs> bir story attım cevap ver diye.
Evet, senin de bu çakallığın var bak, ben bunu unuttum.
Normalde aylardır story atmıyordum. O gün story attım. <laughs>
<laughs>
Biz de derin, biz de deriniz.
Ben senin soruna mı cevap verdim sonra?
Evet.
Ne dedim ki?
Kahve içelim falan diyordun ya sen sürekli.
Aynen.
Ben de kahve story'si attım öyle yine sor diye. <laughs>
Aa evet, hatırladım şimdi. Bu arada harbiden bak sana iki defa dedim ki kahve sözüm var, kahve sözüm var, kahve sözünü tut. Bir kere beni aramadın.
Tamam da sen ara beni. Niye ben arayayım? Ama sen peşimden koşmuşsun. <laughs> Benim hiçbir şeyden haberim yok. <laughs>
Vay çakal vay. Bak hem haberim yok diyor hem de senin için kahve storiesi attım diyor. İşte bu kadar, bu kadar çakalsın.
Artık iki kere ısrar edince dedim bari bu sefer de ben bir şeyler yapayım.
Bak sen paşama ya.
Vay, bu kadar çabaladı, emeğine karşılık vereyim dedin yani.
Aynen. <laughs>
Ama baya bir uğraşın sonunda bir Ocak'ta sevgili olduk.
Evet.
Değil mi?
Ne güzel bir zamana denk geldim bir Ocak.
Aynen. En azından tarihleri unutmayız.
Asla unutmayız.
<laughs>
Bilerek yaptın değil mi bir Ocak?
Tabii canım, bilerek yaptım. Yoksa oho tanışma yıl dönümü bilmem ne yıl dönümü. Asıl enteresan olan şey şu. Sen ilişkinin başında dedin ki ben hayatta motosiklete binmem, beni bindiremezsin dedin.
Asla binmeyi düşünmüyordum.
Asla binmezsin. Dördüncü binişim bu.
<laughs> Bu dört değil beş altı falan oldu.
Ama helal olsun, gerçekten profesyonel gibi biniyorsun artık.
Gerçekten mi? <laughs>
Daha önceden motora hiç binmemiş. Kimseye artçı da olmamış. İlk defa bana artçı oldu falan ama gayet iyi yani, korkmuyor. <laughs> Bak gülüyor arkada, hoşuna gidiyor. Asıl enteresan olan şey benim motorcu olduğumu bilmiyordu. Sen benim motorcu olduğumu bilmiyordun.
Yok. Bilmiyordum. Senin bir tane küçük hesabın var ya Instagram'da. seksen takipçili. Dedim ki ne güzel dedim ya. Az takipçili bir erkek. <laughs> Böyle sevindim falan. Sonra birkaç gün sonra senin diğer hesabın çıktı karşıma. Çok yıkıldım yani orada. Dedim bu çocuktan olmaz kesinlikle. <laughs>
Neden? Serseri çünkü.
Serseri yani bir de serseri diye bir şey koymuş. Şarkı falan koymuş. <laughs> Nasıl yani öyle düşünmeyi?
Ama serseri değilmişim gördüğün gibi.
Evet yani tahmin ettiğim gibi değilmişsin.
Değil mi?
Hı hı.
Çünkü bana demiş ki bu evli olabilir falan filan.
Dedim bunda her şey beklenir. <laughs>
Bu evli olabilir, ço- çocuk da olabilir, kanun kaçağı olabilir.
Ya hayallerim yıkıldı o hesabını görünce.
O hesabını görünce. Ama bak ben zaten bildiğim için sana o hesapla yazdım. Normalde benim öyle bir hesabım yoktu. Sana yazılmak için ben o hesabı açtım.
Gerçekten mi?
Gerçekten bak. Görmüyor musun? Sana yazdıktan sonra ben bir daha o hesabı hiç kullandım mı?
Hayır.
Kullanmadım. Çünkü ihtiyacım yok.
Asla kullanmadım bir daha. <laughs> İhtiyacım bitti çünkü.
Bak. Bak kafaya bak kafaya. Senin bana bakmayacağını bildiğim için gittim diğer hesabı açtım. yirmi altı binlik hesabı görünce korkacağını biliyordum.
Evet yani kabul etmezdim ki bu kim böyle <laughs> falan. İyi düşünmüşsün yani.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz.
Arkadaşlar ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Oğlum işte bunların hepsi taktik beyler. Öğrenin bunları. Gençler. Sadece erkekler için de değil. İnsanlar korkuyor. Motorcu erkekler korkutucu, motorcu kadınlar daha korkutucu bence. Daha çok taktiksel yanaşın, anladınız mı? Bakın motora binmem diyordum, şimdi arkamda geziyor. Daha alıştırma evreleri ilerleyen zamanlarda böyle şehirler arası falan binmeye başlarız biz. Motora geçmişi olmadığı için haliyle motosiklet ekipmanları yok. İlerleyen zamanlarda onların hepsini tamamlamayı düşünüyoruz. Üstündeki mont normal giydiğim mont. Şimdi kesik eldivenim vardı, onu verdim. Kaskı da ben sağladım zaten. Hepsini çözeceğiz abi. Yeter ki motorcu yapayım. Heh, bak yatıyor şu an bak. Helal olsun. Bir benzin almam lazım. Bir benzin alalım. Fark ediyor musun? Sürekli cebimden para eksiliyor benim. <laughs> Her dakika.
Her dakika.
Sağ olun. üç yüz.
Fakir.
Eyvallah, sağ olasın. Şöyle vereyim abi. Yok sağ ol, atabilirsin. Atla bakalım.
Bir dakika.
Helal olsun. Birazcık kalçayı geriye. Tamamdır. İnsanlara biraz bizden bahsetmek ister misin? Hayır.
<laughs> İsterim. Mesela nereden, ne, hangi kısmından bahsedeyim?
Bilmem. Aklına ne geliyorsa anlat. Kendinden bahset biraz. Ondan sonra bizden bahset.
Bir dakika ya.
Heyecanlandı.
Böyle sorunca aklıma bir şey gelmiyor.
A few moments later.
Yani benim anksiyetem var. Hatta sosyal anksiyetem var. İşte sen de tam tersisin.
Evet.
Ya o kadar zıttız ki aslında ama çok da iyi anlaşıyoruz garip bir şekilde.
Evet. Anksiyete benden korkuyor.
<laughs>
Anksiyete benden korkuyor. <laughs> Aha, trafik polisi gidiyor.
Ne oldu, korktun mu?
Yok, korkmuyorum artık. Egzozum orijinal olunca her şeyim yasal. Evet, bahsetmeye devam.
Ben hiç evden çıkmazdım mesela.
Ama artık hiç eve gitmiyorum. <laughs>
Normalde kendisi çok sosyal bir insan değil. Hatta asosyal bir insan. Benden önce dışarıya falan hiç çıkmazdı. Şimdi gerçekten her gün benimle beraber desek yeridir. Benimle olmaya başladıktan sonra her ay neredeyse düzenli olarak bir yerlere gidiyoruz. Daha dün mesela Sapanca'ya gittik. Sapanca'dan sonra Maşukiye taraflarına geçtik. Maşukiye'den de Kocaeli'ndeki Hobbit evlerine falan gittik. Hatta gidince dedim ki keşke vlog çekseymişiz. O kadar güzeldi ki. Birbirimizi enteresan bir şekilde tamamlıyoruz. Yani ben sosyal bir insanın asosyal bir sevgilisi olması bilmiyorum, bana garip geliyor ama biz anlaşıyoruz anlamsız bir şekilde. Alıştıracağım ya hepsini o yüzden. Ya eskiden olsa böyle yanaşabilir miydim?
Vay be, dibine giriyorsun.
Dibine giriyorum. Şimdi yeşil yansın, yürümezse dat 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 diye kornaya basacağım.
Araçtan inin.
Adamlar da şaşırmıştır.
<laughs> Bence de. Ama gerçekten çok büyük kolaylık oldu bu ya.
Evet.
Şehir içinde gezmek çok iyi. Arabayla olsa ayva yedik. Bu trafikte ilerlenmez ki.
Yani değil mi?
Yani.
Bak ne kadar hızlı geldik şuradan şuraya.
Aynen öyle. Bir şey olayımız var ya bizim. Ben çok konuşuyorum, sen konuşmuyorsun. <laughs>
Dağ başında soğuk varmış.
Yani öyle biraz ama ben de olmadık zamanlarda çok <laughs> konuşuyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu, genellikle benim uykum var.
Sabahın köründe falan. <laughs>
Genellikle benim uykum varken.
Evet. <laughs> O zaman enerji geliyor bana be.
Bakalım insanlar seni nasıl karşılayacak? Dı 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 dı. Korku. Korku. Arkadaşlar bu kısmı ona izletmeyeceğim. Güzel yorumlar yapın lütfen. Ya ne kadar çok yakışıyorsunuz falan filan yazın işte. Aa dünyalar tatlısı çift, dünyanın en iyi çifti falan mı? Öyle şeyler yazın, tamam mı? Ben kurguda bu, bu kısmı izletmeyeceğim ona. <laughs> Tatlı yiyelim mi?
Ne yiyeceğiz?
Bizim abi vardı ya bir tane.
Ha.
Onun yerine gidelim bakalım. Yoksa kahve içelim derse kahveciye gideceğim.
Ya fark etmez.
Neyse, bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer daha fazla Gül'le video istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.
Serseri doğdum, serseri öleceğim.